Rize Kuş Evi'nden herkese selamlar arkadaşlar. Yaklaşık 3 yıldır şehrimiz Rize'de muhabbet kuşu ve kıvrık gagalar hakkında yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda edinmiş olduğumuz tecrübe ve bilgiye dayanarak şehrimizde profesyonel, güzel, lüks bir üretimhane açmaya karar verdik. Şehrimizde bulunmayan ırklar, mutasyonlar ve güzel kuşlarımızı şehrimize kazandırmış bulunmaktayız. Siz de bu kaliteli, sağlıklı, güzel kuşlarımızı evinizde beslemek ister misiniz? Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Sadece Instagram üzerinden Rize Kuş Evi adresinden bizlere ulaşmak.